Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle de, mi, ki'nin yazımını öğreneceğiz beraber. Nasıl yazılıyormuş bakalım, beraber inceleyeceğiz. Burada da söylediğimiz gibi de, ki ve mi'nin nasıl yazıldığını, nasıl kullanıldığını bir öğreneceğiz. Şimdi D'nin yazımı ve görevleri diyor. Önce kitabi tanımı bir okuyalım. Bağlaç olan D ya iki cümleyi bağlar ya da genellikle cümleye örtülü anlam katar. Bu durumda kendinden önceki kelimeden ön, kelimeden ayrı yazılır. Hiçbir zaman T T A biçimini almaz. Ayrı yazılıyorsa T T A biçiminde yazılmaz. Ha, söylenebiliyor. Ağzımızdan bu şekilde çıkabiliyor ama öyle yazılmaz. Devam ediyoruz. Bulunma, e, kalma anlamı katan ya da sıfat yapan D kendinden önceki kelimeye bitişik yazılır. Ünsüz uyumundan etkilenir demiş. Kitabi tanımımız bu. Peki biz e, esas ne yapacağız? Şunu yapacağız. Eğer ki D'yi cümleden çıkardığımızda cümle hala mantıklı bir anlam taşıyorsa, anlam bozulması yaşamamışsa o zaman diyeceğiz ki ha bu D ayrı yazılır. Ha eğer ki D'yi cümleden çıkardığımızda cümle tamamen anlamsızlaşıyorsa o zaman diyeceğiz ki ha bu birleşik yazılması gereken D. İnceleyelim. Evde kimse yoktu. Çıkayım, çıkarayım mı cümleden? Ev kimse yoktu. Hmm, çok mantıksız oldu değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Birleşik yazılması lazım. Bu kitapta güzel konular işlenmiş. Bu kitap güzel konular işlenmiş. Cümle düşük oldu. Olmadı. O yüzden ne olacak? Demek ki birleşik yazılacakmış burada olduğu gibi. Sınıfın gözde öğrencileri gelmemiş. Sınıfın göz öğrencileri gelmemiş. Mantıksız oldu değil mi? Evet. O yüzden neymiş? Birleşik yazılacak. Sözde bahaneler uydurup duruyor. Söz bahaneler uydurup duruyor. Oldu mu? Olmadı. Demek ki burada yazdığı gibi birleşik yazılması gerekiyormuş. Biz bunu buradan daha rahat anlayabiliyoruz. Tabii ki esas görevinden çıkarıp ha bunun birleşik bunlar yazılması lazım gibi e, yapsak tabii ki çok daha iyi olur. Ama bu bir e, test sınavına yönelik bir hazırlık sonuçta yaptığımız şey ve ne kadar pratik o kadar iyi bizim için. E, gel de doktorun söylediklerini yap. <clears throat> Gel doktorun söylediklerini yap. Hala mantıklı bir cümle mi? Evet, o zaman diyeceğiz ki ha bu ayrı yazılır. Geldik. Ne iyi ettin de geldin. Ne iyi ettin geldin. Hala mantıklı mı? Evet, o zaman diyeceğiz ki bu ayrı yazılacak. Salih gelseydi. Salih de gelseydi. Salih gelseydi. Mantıklı mı çıkarınca? Evet, o zaman ayrı yazabiliriz. <clears throat> Ayrı yazarız daha doğrusu, yazabiliriz değil. Sana kazak da alacağım. Sana kazak alacağım. Hala mantıklı. Evet, o yüzden ayrı yazacağız. Tabii ki bu arada cümleden çıkardığımız anlamı cümlede e, D'nin var olduğu halindeki anlamıyla aynı değil tam olarak tabii ki. Mesela sana kazak alacağım dediği zaman dümdüz bir cümle. Ama sana kazak da alacağım da örtülü anlam var değil mi? Başka şeyler de alacağım, kazak da alacağım. Hani anlam aynı kalmayacak tabii ki. Ama cümleden çıkardığım zaman hala mantıklı bir cümle mi değil mi? Sadece ona bakıyorum ben. Tabii ki anlam aynı olmayacak.
<clears throat> Mesela çok güzel bir örneğimiz var burada. E, dünya oydu, o da benim oldu. Şimdi dünya oydu, o da benim oldu. Şimdi burada bunu, bu D'yi ayırmadığımız zaman ne oluyor? Önce bir çıkaralım bakalım D'yi. Birleşik mi ayrı mı yazılacakmış? Dünya oydu, o benim oldu. D'yi çıkarabiliyor muyum? Evet, çıkarabiliyorum. Hala cümle mantıklı. O zaman ayrı yazılması lazımmış. Peki D ayrı yazmadığı için ne oldu burada? Dünya oydu, o da benim oldu. Bu arkadaş demek ki bir odayla evlenmiş. Odayı o kadar çok seviyormuş ki hani odayı bu kadar sevdiği için böyle bir şey yaptırmış. Buradan bu anlam çıkıyor. O arkadaşın odayla evlendiği ortaya çıkıyor. Hani ne yapacağız? Ee, yazım kuralları gerçekten önemlidir arkadaşlar. İnsanı rezil de eder, vezir de eder. Geldik ki'nin yazımı. Arkadaşlar kitabi tanımdan önce hemen söyleyeyim ki e, cümlede diyelim bir ki gördünüz. Eyvah, birleşik mi yazılacak, ayrı mı yazılacak yazım kuralı sorusu. Sonuna ler ekliyoruz. Çoğul eki ekliyoruz. Eğer ki çoğul eki eklediğim zaman mantıklıysa diyeceğim ki ha birleşik. Çoğul ekini ekledim ve mantıklı olmadı. O zaman diyeceğim ki ayrı. Şöyle yapayım. Lere ekledim. Oluyorsa birleşik, olmuyorsa ayrı. Bu kadar. Ama kitabi tanımını da tabii ki bakalım, onu öğrenelim esas. Bağlaç olan ki ya da e, ki ya iki cümleyi bağlar ya da pekiştirme görevlerinde kullanılır. Bu durumlarda kendinden önceki kelimeden ayrı yazılır. Sıfat yapan ya da e, veya ilgi zamiri olan ki bitişik yazılır. Normalde tabii ki böyle bilmemiz çok daha iyi. <clears throat> Lakin dediğim gibi test sınavına gireceğiz. Vazodaki çiçekler birer birer kurumuş mesela. Sıfat yapan diyor. Hemen bir bakalım. Vazodakiler. Ekleyebiliyor muyum leri? Ekleyebiliyorum. O zaman diyeceğim ki bu doğru, birleşik yazılması gerekiyor. Yarınki konsere geliyorum. Yarınkiler. Oluyor mu, mantıklısa yarınkiler e, çok güzel olacak. Mesela oluyor, mantıklı. O zaman diyeceğim ki bu birleşik yazılacak. Bizimki eve geç geldi. Bizimkiler eve geç geldi. Mesela ya cümle halinde bu arada mantıklı olmasına gerek yok. Kelime mantıklı olsun yeter. Bizimkiler. Mantıklı mı? Bu kullanılabilir bir kelime mi? Evet. O zaman diyeceğim ki tamam, bu da birleşik yazılacak. Yağmur yağmadı ki mantarlar çıksın. Yağmur yağmadı kiler mantardan çıksın. Ya, yağmadı kiler. Bu mantıklı mı? Hayır değil. O zaman diyeceğim ki aha bunun ayrı yazılması gerekiyor. Bu şekilde bakacağım. Hiç zor değil. Dediğim gibi tabii ki kuralından öğrenmek tabii ki daha güzel ama biz test sınavına hazırlanıyoruz ve pratik yöntemler lazım bize. <clears throat> Şimdi bir istisna durumlarımız var. Tabii ki bu kelimeler şunlar: sanki, illaki, meğer ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü, madem ki. Bu kelimeler ki, e, bu kelimedeki ki'ler kalıplaşmış olarak bitişik yazılır. Bu kelimelere herhangi bir kural uygulanmaz. Gençler bunlar normalde ayrı yazılması gereken ki'ler ama e, kullanım bakımından artık pekiştiği için bu şekilde kullanıyoruz. Bunun e, kodlaması var. E, son bahçemi Bu şekilde kodlaması var bunun, son bahçemi diye. E, bunu ezberlememiz gerekiyor. Bunları gördüğümüz zaman bileceğiz ki bunlar birleşik yazıyor ama buradakiler hani başka bir şeyle de karıştırmamamız lazım. Son bahçemi kodlamasıyla bunu lütfen ezberleyin. Çünkü sorulur, sorulabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor gençler. Genel not demiş, eylemlerden sonra gelen D ve ki her zaman ayrı yazılır. Bağlaçlar evet, eylemlerden sonra geliyorsa tabii ki ayrı yazılacak çünkü bağlaç olacak. Şu son bahçemi hani e, sanki, oysa ki, ma, meğer ki, e, belki gibi bu şekilde tek tek böyle yazın. A'sı yok gördüğünüz gibi, şuradaki A yok. İşte halbuki, çünkü, eğer ki, e, madem ki, illaki. Burada ne var? Madem ki en sondaymış. Madem ki illaki şeklinde bunu bu şekilde yazın. Son bahçemi diye bir postite yazın, duvarınıza yapıştırın, çalışma masanıza yapıştırın, herhangi bir yerde gözünüzün önünde olsun. Ee, soru ekiminin yazım ve cümleye kattığı anlamlar gençler, mi her şekilde ayrı yazılır. Mi hiç baş hiçbir kelimeye birleşik yazılmaz. Mi ayrı yazılır. Mi her türlü ayrı yazılır. Hocam soru anlamı vermiyor. Ayrı yazılır. Hocam soru anlamı veriyor. Ayrı yazılır. Her türlü ayrı yazacağız gençler mi'yi. Ha, mi'den sonra gelen ekler mi'ye bitişik yazıyor. Misin gibi mesela, mi'din. Bunun gibi musun. İşte e, başka nerede var? Ekli, ekli, ekli var mı başka? Misin. Mesela mi'den sonra gelen ekler mi'ye bitişik yazılıyor ama mi hiçbir kelimeye bitişik yazılmıyor. İster soru anlamı versin, ister pekiştirme, e, soru anlamı vermesin. Zarf fiil görevinde olsun cümlede fark etmez, ayrı yazılıyor. Hiçbir şekilde birleşik yazılmıyor. Soru eki olan e, mi şurası her zaman ayrı yazılır ve ünlü uyumuna uyar. Kendinden sonra gelen eklere bitişik yazılır. İşte verdiğim kitabı okudum mu mesela. Biraz önce kapıyı çalan sen miydin? E, bunlara gençler benim önerim e, WhatsApp'ta ya da başka mesajlaşma uygulamalarında olsun. Onlarda bile yazışırken bu kurallara uymaya dikkat etmeniz. Çünkü kullana kullana pekişir. Hani hocam onunla mı uğraşacağız? Ya uğraşın, ne olacak? Eliniz alışırsa doğruya alışın ki daha sonra bu tarz şeyler size ödev, görev ya da bir zorluk gibi gelmesin. Hayatınızın parçası olursa çok kolaylaşır ve insanlar, eminim ki insanlar sizi daha çok ciddiye alır ki siz gençsiniz. Genç insanların yaşadığı en büyük problemlerden biri genelde bu oluyor. İşte kimse beni ciddiye almıyor gibi. Ne kadar e, <clears throat> konuşmanıza ve yazmanıza mesela dikkat ederseniz ciddiye alınma seviyeniz bir tık daha artar. Bu da benden size bir öneri olsun. Evet gençler, neler öğrendik? D'nin, K'nin, M'nin yazımını artık öğrendik. Artık bununla ilgili yanlış yapmayacağız. Çat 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 doğru yapacağımızı düşünüyorum. Gençler kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edin ve D M iki'leri artık doğru yazın. Görüşürüz.